Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda sizlerle aracı kurum raporlarını inceleyeceğiz. Aracı kurum raporlarından hoşumuza giden hisseleri bulmaya çalışacağız. Birinci çeyrek bilançolarda, birinci çeyrek FAVÖK marjında, birinci yıllık yine net satışlarda şirketlerin durumlarına bakacağız. Burada gözümüze çarpan hisseleri aynı zamanda teknik analiz olarak da bakıp videoyu sonlandıracağız. Şimdi hep birlikte aracı kurum raporlarına bakalım. Sizler için daha önceden 3 aracı kurum raporunu ekrana getiriyorum. Araştırdım. Deniz Yatırım, Ak Yatırım ve İş Yatırım'ın aracı raporları. Yani bu raporlara baktığımızda bizim için önemli olan veriler aslında çeyreksel bazda net satış geliri, FAVÖK marjı ve net karda bir artış olup olmadığı. Bu üç barda da, 3 bazda yani net satış geliri, FAVÖK ve net karda üçünde de artış olmuşsa çeyreksel değişimde, aynı zamanda yıllık değişimde de yine artış bekleniyorsa hisse için pozitif bir temel durum öne koyabiliriz. Örnek olarak aşağı doğru biraz inelim. Bakalım gözümüze çarpan bir hisse var mı? Örnek olarak gözümüze çarpan hisse Selek. Selek hissesi. Net satış gelirlerinde çeyreksel bazda %23, yıllık bazda %108 bir artış bekleniyor. Burada size yıllık değişim ve çeyreksel değişimi açıklamam gerekirse, yıllık değişim 2022'nin birinci çeyreğinden 2023'ün birinci çeyreğinde beklenen net satış geliri artışı. Çeyreksel değişimse son 2022'nin dördüncü çeyreğinde net satış gelirinin 2023'te beklenen net satış gelirinin üzerine olan artışı. Burada 8 milyar 568 milyon bir satış olmuş, satış geliri olmuş Selek'te gördüğünüz üzere. Bu sefer 17 milyar 840 milyon bir satış bekleniyor. Yani yıllık bazda %108 bir artış bekleniyor. Yani Selek'e hem net satış gelirinde hem FAVÖK marjında hem net karda yıllık bazda bir potansiyeli olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda çeyreksel bazda 4. çeyrek 2022 4. çeyrek oranla %23 net satış gelirinde, %23 FAVÖK'te ve %20 çeyreksel net değişimde net karda bir artış olduğunu görebiliyoruz. Bu hisse için olumlu. Yine aynı zamanda kurumun kendi bilançosu içinde yer alan yazı metnini de okumak gerekiyor. Bu yazı metni de bizlere fikir verir. Yine aynı zamanda Selek'e direkt diğer aracı kurumlardan da bakıp karşılaştırmak gerekiyor. Şimdi Selek'e bir Ak Yatırım'dan bakalım. Selek hissesini arayalım. Evet, Selek hissesi burada da varmış.
Gördüğünüz üzere 2023'te 18 milyar 200 milyonluk bir satış bekleniyormuş Selek'te. Deniz Yatırım'ın raporunda ne bekleniyor Selek'te? 17 milyar 840 milyon. Yani Ak Yatırım'a göre Ak Yatırım biraz daha Selek'in satış gelirinin fazla olmasını bekliyor. Yine aynı zamanda 1 milyar 208 bin bir FAVÖK bekleniyor. Yine aynı zamanda 979 milyonluk bir net kar bekleniyor. 979 milyon 865 milyon Deniz Yatırım'ın beklentisi, Ak Yatırım'ın beklentisi 979 milyon. Yani buradan gördüğümüz Ak Yatırım Deniz Yatırım'a göre biraz daha olumlu hisse bazında. Bir de İş Yatırım'dan bakalım. İş Yatırım'dan baktığımızda ise burada da 17 milyar 822 milyonluk bir satış bekleniyor. Yine aynı zamanda 1 milyar 141 milyon FAVÖK'te bekleniyor. Kar olarak da 938 milyonluk bekleniyor. Yani buradan gördüğünüz üzere 3 yerde de baktığımızda aslında Selek için olumlu bir durum var. Yani aslında sadece bir kurumun raporundan bakmaktansa 3 kurumdan teyitli bakmak ya da diğer tüm kurumlarda hangi kurumlarda bu hisse için analiz yapılmışsa o hisseden teyitli bakmak bizler için olumlu olacaktır. Temel analiz konusunda Selek'te bir sıkıntı gözükmüyor. Aynı zamanda Selek bir temettü hissesiydi. Yakın zamanda temettü de verdi. Temettü verdiğinden hafif bir geri çekilme gördük. Temettü öncesi güçlü bir yükseliş. Onun sonrasında temettü sonrası beklentinin bitmesi durumunda geriye bir çekilme durumu gördük. Şimdi Selek'e teknik açıdan bakacak olursak grafiğimizi açalım. Selek hissesini yazalım. Selek hissesinde önümüzde özellikle 35-60 bandı, 35-64 bu band güçlü direnç olarak bizi karşılayacak. Hisse çok önemli bir noktadan dönüş yaptığını görüyoruz. Geçmişte bu bölgenin destek olarak çalışması ve şimdi tekrar aynı destek bandından geri dönmesi Selek için olumlu. Şu an için Selek 35-60 bandını eğer kırabilirse Selek için daha olumlu olur. 35-60 sonrasında 37-80 bandına kadar bir hareket görebiliriz. Güçlü desteğimiz olarak ise hissede 29.90 bandı önemli olacaktır. Yine aynı zamanda bugün 32.82 bandı kırıldığını görüyoruz. Orası da güçlü bir destekmiş. 32.82 üzerinde kaldığı sürece 35.55, 35.60 bir önce söylediğimiz bu banda hareket gözlemleyebiliriz.
Bir başka hisseye geçiş yapalım şimdi. Bakalım gözümüze çarpan bir hisse daha olacak mı? Tek tek hisseleri burada incelemek gerek. Hepsine bakmak gerek. Tabii hepsinin pozitif olmasını her hissede bekleyemeyebiliriz. O yüzden detaylı inceleme yapmak gerek diye düşünüyoruz. Bir hisse daha vardı sizler için daha önceden bakmıştım gözüme çarpan. Eğer bulabilirsem hatta direkt aratayım ve buldum. Bir diğer hissemiz Yataş. Yataş'ta da yine aslında net kârda güçlü olduğunu görüyoruz. Net kârda hem çeyreksel bazda hem de yıllık bazda güçlendiğini görüyoruz Yataş'ın. Bu da hisse için olumlu. FAVÖK ve net satış gelirinde çeyreksel bazda bir zayıflama görüyoruz. Ama çok büyük bir zayıflama değil. Şirket için olumlu. Yataş için gene Ak Yatırım'ın raporundan bakalım. Yine Ak Yatırım'da da net satışlarda bir artış bekleniyor Ak Yatırım'ın raporuna göre yıllık bazda. Yine yıllık bazda FAVÖK marjında da artış bekleniyor. Yine net karda da yıllık bazda %68'lik bir artış bekleniyordu. Deniz Yatırım'a bakıyoruz. Deniz Yatırım'da Yataş'ta %87'lik bir yıllık artış bekleniyordu. Ak Yatırım'da %68 biraz daha zayıf olduğunu görebiliyoruz. Yine İş Yatırım'dan da Yataş hissesine bakalım. Orada da şu an için 1 milyar 960 milyonluk bir satış bekleniyor Yataş için. Yine %73'lük bir yıllık bazda artış. Çeyreklik bazda %11'lik bir zayıflama. Çeyreklik bazda yine diğer tarafta da %20 idi yaklaşık, yanlış, %5'lik bir zayıflama net satış gelirinde bekleniyormuş. FAVÖK'te %34'lük, diğer tarafta %20'lik bir zayıflama bekleniyordu. Çeyreklik bazda %17'lik bir iş yatırımının raporuna göre zayıflama bekleniyor ama yıllık bazda yine %40'lık bir kar beklentisi var. 121 milyonluk bir kar beklentisi var. Aynı zamanda 162 milyonluk kar beklentisi Deniz Yatırım'ın raporuna göre, Ak Yatırım'ın raporuna göre de burada da 146 milyonluk bir beklenti var. Böyle durumlarda şu hesaplamayı yapabiliriz sizlerle birlikte. 146 milyon Ak Yatırım'dan beklenti var. Yataş'ta 162 milyon, 162 milyon Deniz Yatırım'da bir beklenti var. İş Yatırım'da da 121 milyon.
121 milyon. Yani 3 rapora göre 429 milyonluk bir beklenti var. Bunu 3'e bölersek yaklaşık olarak 143 milyonluk bir beklentiyi baz alabiliriz. Böyle durumlarda aracı kurum raporlarında 3 aracı kurumun 4, 5 kaç aracı kurum raporu varsa o raporda yer alan hisselerin durumlarına bakıp onları toplayıp kaç aracı kurumda varsa o sayıya bölüp ortalama bir değer çıkartabiliriz. Bu şekilde inceleme yapabiliriz. Yataş'a bir teknik açıdan bakalım. Yataş'ta da yine aslında güçlü bir bölgeyi geçemediğini görüyoruz. 37.50 bandı, bu bandın geçmişte birçok kez test edildiğini, kırıldıktan sonra bir hareket olduğunu, daha sonra tekrar aynı bölgeden destek alıp tekrar bir hareket yaptığını, daha sonra kırıldıktan sonra tabii endeksin de zayıflamasıyla Yataş'ta da bir geri çekilme görüyoruz. Yataş'ta 37.50 bandı özellikle önemli olacak. Bu band aşılırsa hisse için daha pozitif durum ortaya çıkacak. Aynı zamanda düşen hareketinde de 36.40 üzerine atabilirse teknik açıdan daha olumlu olması beklenir. Hisse için 32.50 bu bantta, 32.20 bu bantta önemli destek olarak şu an için takip edilebilir. Bugün sizlere farklı bir bakış açısı katmak amacıyla aracı kurum raporlarını inceledik. Aynı zamanda hisselere teknik açıdan değerlendirme yapmaya çalıştık. Videolarımız devam edecek. Sizlerden gelecek yorumları önemli okuyoruz, dikkate alıyoruz. Yapacağınız yorumlara karşılık bizler de değerlendireceğiz ve yeni videoları ona göre çekmeye çalışacağız. Herkese iyi günler, iyi haftalar dilerim.